İtalya'da ağır koronavirüs vakalarının tedavi edildiği Cremona kentindeki Lombardia Hastanesi'ndeyiz. Salgın ortaya çıktıktan sonra hastanede hijyen kuralları daha da sertleştirildi.
I calzari, la cuffia,
Cerrahi eldivenler, galoşlar, başlıklar, şu anda aldığımdan farklı özel eldivenler ve en önemlisi yüz maskeleri ve koruyucu gözlükler. Carla Maestrini ve meslektaşları bu hastanenin yoğun bakım ünitesindeki hastaları tedavi etmek için haftalardır çalışıyor. Hastalar midelerinde duran ventilatörlere bağlı. Basınç oksijenin kan dolaşımını kolaylaştırıyor. Özellikle zatürre hastaları için bu çok önemli. Ama şimdi bu yöntem işe yaramıyor. Doktorlar ve hemşireler nedenini açıklayamıyor.
Purtroppo qua da noi
Ne yazık ki bu hastanede henüz kimsenin iyileştiğini görmedik. Bazı hastaları ventilatörlerden çıkarmak ve daha iyi olup olmadıklarını görmek istiyoruz. Doğru yöntemi kullanıp kullanmadığımızı anlamak için başarı sağladığımız bir vaka gerekiyor.
ci faccia capire che quello che stiamo facendo serve.
Maestrini, hastanede tedavi gören 854 kişiden 107'sinin hayatını kaybettiğini belirtiyor. Çok sayıda ölüme tanıklık ettik burada ve bizi gerçekten yıprattı.
Ci fa morire perché pensiamo di non riuscire a fare quello che siamo qua per fare, curare la
Çünkü burada olma amacımızı, yani hastaları iyileştirme görevimizi yerine getirecek konumda değiliz. Onların ölmesini izliyoruz ve içten içe biz de ölüyoruz. Cremona'daki hastane salgının başlangıcından beri koronavirüs hastalarını alıyor. Bina dışındaki çadırlarda hastalar aciliyetlerine göre sıralanıyor.
Capito che noi siamo impotenti davanti a
Beni şoke eden böyle bir acil durum ortamında bir şey yapamıyor olmamız. Tabii ki ağır hastalara ve son aşamaya gelmiş hastalara alışığız. Ama biz bile insanları bu derece hayati tehlikeye sokan bir duruma alışık değiliz. Bu çok ağır, herkes için ağır bir durum.
di pazienti in pericolo di vita.
Ölüm oranları oldukça fazla ama 23 yaşındaki bu gencin virüsten arınması umut ışığı oldu.
dove muoio sul divano
Gece eve birkaç saatliğine gidip kanepeye çöküyorum.
e sprofondo in un sonno che non è sonno perché mi sveglio con gli Aspettano mio marito e mia figlia che mi parlano e io non li ascolto.
Uyuyorum ama iyi değil çünkü her saat kabuslarla uyanıyorum. Kocam ve kızım evde beni bekliyor. Benimle konuşmaya çalışıyorlar ama gerçekten konsantre olamıyorum.
Loro mi chiedono se li sto ascoltando, ma io non li sento.
Bana onları dinleyip dinlemediğimi soruyorlar ama ben dinleyemiyorum ve bu çok kötü.
Ed è terribile.
Carla Maestrini tüm bunlara rağmen koronavirüs salgınında merkez hastanelerden olan Cremona'da insanlara yardım etmeye devam ediyor.